Merhaba, ben Robin. on dört yaşındayım ve kimseye anlatamayacağım gerçekten çok sıra dışı bir olay yaşadım. Ne arkadaşlarıma anlatabildim ne de aileme. Herhalde herkes benim kesinlikle delirdiğimi düşünürdü. Birisi bana da bir süre önce böyle bir hikaye anlatmış olsaydı tam olarak aynısını düşünürdüm ve hiçbir şey beni aksine ikna edemezdi. Gerçek şu ki inanması belki güç ama hayatımın en inanılmaz iki gününü birlikte geçirdiğim bir uzaylı arkadaşım var. Bu beni tam anlamıyla değiştirdi. Her şey birkaç ay önce bir cumartesi gecesi yaşandı. Arkadaşım Tom'u görmeye gitmiştim ve eve dönerken saat çok geç olmuştu. Bir anda önümde bir kapsül belirdi. Eğildim ve bunun bir kap ya da bir oyuncak olduğunu düşündüm. Ama çok karanlıktı, tam görememiştim. Çok merak etmiştim. Ertesi sabah daha da yakından incelemek üzere cebime attım. Eve geldiğimde kapsülü ceketimle birlikte umursamadan bir sandalyeye koydum ve yatmaya gittim. O gece kocaman gözlü, garip bir yaratığın olduğu karma karışık rüyalar gördüm. Jölemsi bir gövdesi ve tepesinde de bir çeşit anteni vardı. Rüyamdaki bu kaygan gövdeli tuhaf şeyi oldukça ürkütücü ve tiksindirici buldum. Ertesi sabah annem ve babam tenis oynamaya gitmişti. Masada otururken gözümün ucuyla aniden bir şey fark ettim. Sakin ol, sakin ol, her şey yolunda dedim kendi kendime ve sol omzuma doğru baktım. İnanamadım. Rüyamda gördüğüm garip şeyin aynısıydı. Yaratık kolumun üzerinden masaya doğru yuvarlandı ve bana baktı. Delirme sakın diye düşündüm panikle ve sakin ol, çok sakin ol. Ben senin arkadaşınım diye bir ses duydum içimden. Tuhaf bir titremeyle. Bu ben değilim. Bunu söyleyen sen olmalısın, değil mi? Diye sordum. Tekrar bu titremeyi hissettim ve sesi içimde duydum. Şöyle diyordu. Evet, bir insan olarak bunu şaşırtıcı derecede çabuk anladın. Sen kimsin? Diye sordum yüksek sesle. Üzgünüm, dedi içimdeki ses. Kibirli biri gibi görünmek istemem. Lütfen benden korkma. Hayır, korkmuyorum ama sen kimsin? Burada ne yapıyorsun? Neler oluyor? Diye çıkıştım şaşkın bir şekilde. Konuşmaya bir ara verebilir misin? Diye sordu bana küçük şey. Ve şöyle dedi. Seni böyle de anlıyorum. Düşüncelerin ve konuştukların karma karışık. Bu da her şeyi anlamamı zorlaştırıyor. Şaşırtıcı diye düşündüm. Ama her şey o kadar çılgıncaydı ki artık şaşırmayı kesmiştim. Yani ben de denedim ama inanın bana düşünceleri kontrol etmek çok da kolay değil. Ben çok uzak olmayan bir galaksiden geliyorum ama siz insanlar burayı henüz bilmiyor olabilirsiniz. Her neyse, birkaç yüzyıl önce burada bulunmuştum. Ve şimdi de ne kadar geliştiğinizi öğrenmek istiyorum.
Ben sizin bilim insanı ya da araştırmacı diye adlandırdığınız kişiyim. Adım ya da cinsiyetim yok ama ben kendime kısaca Amo diyorum. Amorfa küçük bir gönderme. Sanırım tipime en çok uyan o olduğu için. Amo, ona sahip olduğumuz bilgileri göstermemi istedi. Onu bilgisayarımın başına koyduğumda şaşırdı. Dediğine göre gezegenimize yaptığı son ziyarette Fransa'daymış. Paris'teki Milli Kütüphane'ye gitmiş ve biz insanları incelemek için orada iki yıldan fazla kalmış. Buradan ayrılana kadar kimseyle onun hakkında konuşmamam için bana söz verdirdi. Sonrasında istersem söyleyebilirmişim ama bunu pek de tavsiye etmezmiş. Kafam karma karışık haldeydi ama bu maceraya atılmaya karar verdim. Çok heyecanlandım ve Amo'ya güvenebileceğime dair derin ve tuhaf bir hisse kapıldım. Ben ailemle büyük anne ve büyük babamı görmeye giderken o bütün gün bilgisayarın başında kaldı. Bütün geceyi de bilgisayarda geçirdi. Sabah sırt çantamda benimle birlikte okula gitmek istedi. Ona gece neler öğrendiğini sordum ve anladığı kadarıyla son ziyaretinden bu yana biz insanların önemli bir gelişme kaydettiğini söyledi. Ancak Amo için tamamen anlaşılmaz olan, ona göre yalnızca ilkel türlere özgü olan saldırganlığımızdı. Mantıksız ve tamamen yıkıcı, dedi. Büyük emeklerle inşa ettiğiniz birçok şeyi sürekli yıkıyorsunuz. Saldırganlık asla çözüm değildir. Başka sorunlar yaratmaktan başka hiçbir işe yaramaz. Aksine daha gelişmiş türler her zaman kolektif, yaratıcı çözümler peşinde koşarlar. Muhtemelen uzun süre kalmayacağım. Çünkü siz insanlar bir bütün olarak gezegenimdeki toplumlara sizinle iletişim kurmayı önerebileceğim bir noktada değilsiniz. Dilim tutulmuştu. Ama bu arada artık benim sınıfıma girmiştik. Tom bana halen uyanamadın mı diye sordu. Anlaşılmaz bir şeyler mırıldandım ve bana bir matematik testinin başlamak üzere olduğunu söyledi. Aniden anne ve babamın da akşam yemeğinde bana bu testten bahsettiğini hatırladım. Gizli bir şekilde Amo'dan artık sessiz olmasını istedim. O da beni her şey yolunda, zaten benim işim var diye yanıtladı. İki dakika içinde test başladı. Neyse ki zaman zaman Tom'un kağıdına bakıp kopya çekebildim. Okuldaki günün geri kalanı çabucak geçti. Amo ile konuşmaya devam etmek için hemen ayrılmak istiyordum. Tom çıkışta bir şey yapıp yapmayacağımızı sordu. Bugün olmaz, bir işim var deyip diğer yana doğru hızlıca yürümeye başladım.
Amo'ya okulda ne yaptığını sorduğumda şöyle dedi. Hep olumsuz düşündüğünüzü, özensiz ve kaba olduğunuzu gördüm. Mesela arkadaşın Tom. Ona sormadan kağıdından kopya çektiğin için sana kızdı. Ve kağıdını görememen için kolunu masadan çekmedi. Sen de ona kızdın. Ama aslında biraz hayal kırıklığına uğramıştı çünkü dün onu hiç aramamıştın ve bu sabah da çok tuhaf davranmıştın. Onu gerçekten pek sallamamıştın. Sınıfındaki diğer çocuklar ve öğretmenin için de durum buna benzerdi. Çok yazık. Bunun üzerine düşünmem gerekiyordu. Neyse ki eve geldiğimde kimse yoktu ve sonunda Amo'ya onun dünyasının neresi olduğunu sorabildim. Anlatmaya başladı. Her gece donmamaları için ertesi sabaha kadar enerji kaynaklarımızın üzerine vücutlarımızdan koruyucu ağlar öreriz. Soğuk bize zarar vermez. Ama kaynaklar olmazsa yok oluruz. Çok uzun zamandır bu eziyetle uğraşıyoruz. Aramızda tartıştık ve iyi bir neticeye varamadık. Çoğumuzun bundan canı yandı. Gelişimimizin bir evresinde bu işi de bir şekilde kullanabileceğimizi anladık ve bundan en iyi şekilde faydalanmayı öğrendik. Bugün artık bu geceleri her şeyden çok seviyoruz. Birlikte salınıyor ve tek zihin, tek vücut oluyoruz. Tıpkı sizin dünyanızdaki süngerlerin yaptığı gibi. Onu saatlerce dikkatle dinledim. Anne ve babamın eve geldiğini duyunca Amo'yu hemen odamdaki bilgisayarın başına götürdüm. Akşam yemeğinden sonra annemlere Tom'la okul için bir şeyler yapacağımızı, o yüzden çıkmak istediğimi söyledim. Amo o gece ayrılma niyetindeydi ve ben de onunla vakit geçirmek istiyordum. Halen ona sorulacak bir sürü sorun vardı. Dolayısıyla akşam yemeğinden sonra sırt çantama Amo'yu ve kapsülü atarak parka gittim. Ona ne yapabileceğimi ve tekrar gelip gelmeyeceğini sordum. Evet, dedi. Yaklaşık iki yüz yıl sonra geri döneceğim. Belki torunlarından biriyle tanışırım. Ne kadar güzel olur. Sorunlarını çözmek için neler yapabileceğini mi soruyorsun? Bütün gücünle olabileceğin kadar iyi bir insan ol. Ne bir eksik, ne bir fazla. Düşüncelerini kontrol altına al. Eylemler otomatik olarak bunu izleyecektir. İnan bana, bu büyük bir amaç ve bunu gerçekleştirmek için sahip olman gereken her şey senin elinde. Başka bir sürü şey hakkında konuştuk. Gece yarısına doğru ise veda etti. Kapsülüne girdi ve uçup gitti. Bir müddet Tom'a Amo'dan bahsetmeyi düşündüm. Ama sonra bundan vazgeçtim. Dürüstlük üzerine ne olduğum, ne olmak ve nasıl olmak istediğim üzerine uzun süre düşündüm. Ardından ona bundan bahsettim ve fikrini sordum.
İlk başta bunu tuhaf buldu ve değişmiş olduğumu düşündü. Ancak bir süre sonra dedi ki, daha önceleri genellikle düşüncesiz biriydin ve en çok kendinle ilgilenirdin. Yine de birinci sınıftan beri en iyi arkadaşımsın ama son zamanlarda seni gerçekten çok iyi buluyorum. <laughs> Gülmemize engel olamadık. Umarım Amo ile tekrar karşılaşabilirim. Çünkü halen ona soracak çok fazla sorum var. Öyle ya da böyle hayatımın en heyecanlı iki günüydü ve bu olanları asla unutmayacağım. Hikayemi izlediğiniz ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kanalda başka heyecan verici hikayeler de
Merhaba arkadaşlar, ben Altay. on beş yaşındayım. Ebeveynlerimle aramda çok ciddi sorunlar var. Bir baba oğlunu kıskanır mı? Benim babam kıskanıyor. Çünkü onun on yılda kazanabildiği parayı ben sadece dört ayda kazandım. Hala da kazanmaya devam ediyorum. Peki bir anne oğlunu kıskanır mı? Benimki kıskanıyor. Çünkü onun tüm engellemelerine rağmen zengin olmayı başardım. Her şey matematik öğretmenimizin yaptığı bir duyuruyla başladı. Arkadaşlar, hepinizi sürekli oyun oynarken görüyorum. Bu kadar oynamak yeter. Şimdi siz bir oyun yapacaksınız, başkaları oynayacak. Yazılım kulübünde haftada iki gün mobil oyun kodlama dersi vereceğim. Bu kursun sonunda katılan herkesin bir oyunu olacak. Herhalde benim buna balıklama atladığımı düşündünüz. Hiç de öyle olmadı. Çünkü itiraf ediyorum, o zamanlar yazılımcı deyince benim aklıma sadece kalın camlı gözlükleri olan asosyal kişiler geliyordu. Ancak platonik aşkım Öykü, "Hocam bu çok iyi bir fikir, ben kesin katılacağım" deyince yazılımcılar hakkında yanılmış olabileceğimi düşündüm. Öykü oyun yapma kursuna katılıyorsa elbette ben de katılacaktım. Çünkü ona çıkma teklif etmek için aylardır fırsat kolluyordum. Bu kurs sayesinde onunla yakınlaşabilecektim. Akşam evde annemle babama kurstan bahsettim. Bilgisayarım çok yavaş. Yeni bir dizüstü bilgisayar alırsak her yerde kod yazabilirim dedim. Babam, kod mu yazacaksın? Oğlum alınma ama yazılım zeki insanların işi. Sen bence vaktini boşa harcama deyince çok sinirlendim. Baba sen ne demek istiyorsun diye bağırdım. Annem, Altay sesini yükseltme. Sen arka bahçede para ağacımız mı var sanıyorsun? Bizden saçma sapan şeylere para harcamamızı bekleyemezsin diyerek babamdan yana tavır aldı. Tartışmak anlamsızdı. Zaten bana ne zaman destek olmuşlardı ki? Her zamanki gibi yine kendi başımın çaresine bakacaktım. Kurs başlayınca oyun yazmanın sandığımdan çok daha zor olduğunu gördüm. Yine de Öyküyle ekstra zaman geçirdiğim için mutluydum.
Hmm.
Henüz ona karşı hissettiğim duygulardan bahsetmemiştim. Ama aramız çok iyiydi. Sürekli muhabbet ediyorduk. Bir gün maalesef acı gerçeği öğrendim. Ben oyun yazma kursuna Öykü için katılmıştım. Öykü ise kursa yazılım kulübünün kurucusu olan Kerem için katılmış. Asıl amacı onun dikkatini çekmekmiş. Bunu bana itiraf ettiğinde yıkıldım. Ama tabii ona hiçbir şey söyleyemedim.
Matematik öğretmenimiz bir gün kursta, "Arkadaşlar, sizi motive etmek için aklıma bir fikir geldi. Yapacağınız oyunları okulda arkadaşlarınız oylayacak. Böylece en iyi oyunu seçeceğiz ve onu yapan kişiye bir ödül vereceğiz," dedi. Kerem, "Hocam ben sekiz yaşından beri yazılım yapıyorum. üç tane mobil oyunum var. Haksız rekabet olmasın. Ben yarışmaya girmeyeyim," deyince Öykü, "Kerem lütfen yarışmaya gir ki okula rezil olmayalım. Kurstan senin sayende doğru düzgün bir oyun çıksın," diyerek itiraz etti. Kerem ona bakıp, "O zaman Öykü'nün hatırı için yarışmaya katılacağım," deyince Öykü'nün yanakları kızardı. Kerem'le Öykü gözümün önünde flört ediyordu. Ben de pembe dizi izler gibi onları izliyordum. O an kafama dank etti. Peki kursun en iyi oyununu ben yaparsam acaba Öykü'yü etkileyebilir miydim? Belki Öykü de babam gibi yazılımcıların zeki olduğunu düşünüyordu ve Kerem'e bu yüzden hayrandı. Şansımı deneyecektim. Kaybedecek hiçbir şeyim yoktu. Ama eğer başarabilirsem belki de Öykü'yü kazanabilirdim. İlk yapmam gereken elbette iyi bir oyun fikri bulmaktı. Öykü Japonların sevimli kawaii karakterlerini çok seviyordu. Giysilerinde hep kawaii kedileri veya kawaii tavşanları vardı. Eğer bu karakterlerle bir oyun yaparsam eminim çok hoşuna giderdi. Bu kararı aldıktan sonra kelimenin tam anlamıyla gece gündüz çalışmaya başladım. Bir gece geç saatte buzdolabında atıştıracak bir şeyler ararken yanlışlıkla süt şişesini düşürdüm. Babam sese uyanmış. O sırada odama dönmüştüm. Çok geçmeden babam geldi. Bağırıp çağırdı. O saatte neden ayakta olduğumu sordu. Oyunum için çalıştığımı söyleyince, yani boşu boşuna elektrik harcıyorsun diyerek bilgisayarın fişini çekti. Dünya başıma yıkıldı. Çünkü babam yüzünden saatlerce emeğim bir anda yok oldu. Bilgisayar kapanınca o gün yazdığım kodların büyük kısmı silindi. Fakat elimden bir şey gelmiyordu. Çünkü pek çok evde olduğu gibi bizim evde de evin patronu ebeveynlerdi. Bu yüzden de kendilerinde her şeyi yapabilme hakkını görüyorlardı. Bu olaydan sonra annemle babam bana baskı yapmaya başladı. Bilgisayarda kod yazdığımı gördüklerinde bir yolunu bulup bana engel oluyorlardı. Benimle gurur duymaları gerekirken nedense irite olmuşlardı. Mecburen okuldan sonra bilgisayar laboratuvarında çalışmaya başladım. Bir keresinde Kerem yanıma geldi. Ekrandaki kawaii karakterlerini görünce, "Kursun en iyisi benim. Galiba sen de en kötüsüsün. Bu oyunu bebeklere mi yapıyorsun?" diyerek benimle dalga geçti. Ona belli etmesem de söyledikleri beni endişelendirmişti. İçimden ben oyunumu beğeniyorum ama şimdiye kadar hiç kimseye göstermedim. Belki de sandığım kadar iyi değildir diye düşündüm. Moralim bozulduğu için o gece sabaha kadar uyuyamadım. Kursun sonuna geldiğimizde matematik öğretmenimiz, oyunlarınızı uygulama dükkanlarına yükleyeceğiz. Ardından okula duyuru yapacağız. Arkadaşlarınız indirip oynayacaklar ve en iyi oyunun hangisi olduğunu oylayacaklar, dedi. Elimden geleni yapsam da ne yazık ki oyunuma güvenemiyordum. Bence kimse beğenmeyecekti. Kerem eminim çok iyi bir oyun yapmıştı. Yarın o popülerliğine popülerlik katacaktı. Bense her zamanki dalga konusu olacaktım.
Oyunlarımız ertesi gün uygulama dükkanlarında yayınlanacaktı. Gece gözüme uyku girmedi. Keşke böyle bir şeye kalkışmasaydım diye düşünüyordum. Sabaha karşı sızmışım. Uyandığımda saat biri geçiyordu. Telefonumu kapatmıştım. Açtığımda mesajlar gelmeye başladı. Adeta mesaj yağıyordu ve arkadaşlarım beni tebrik ediyordu. Kızlar kawaii karakterlerime bayılmışlardı. Henüz oylama sonucu belli değildi. Ama mesajlara göre herkes kazandığıma kesin gözüyle bakıyordu. Aklıma Kerem'in oyunu geldi. Hemen bulup indirdim. Platform oyunu yapmıştı. Fena değildi ama çok sıradandı. Bu oyunun binlerce benzeri vardı. Onlardan hiçbir farkı olmadığı için beş dakika oynadıktan sonra sıkıldım. Görünen o ki Kerem büyük bir hayal kırıklığıydı ve açıkçası bu da bayağı hoşuma gitmişti. Bir saat sonra okuldaydım. Kapıdan girdiğimde resmen popstar gibi karşılandım. En inanılmaz ansa Öykü'nün koşa koşa gelip boynuma sarılmasıydı. <laughs> Kerem'in oyununu indirdin mi? Ondan daha iyisini beklerdim. Kimse beğenmedi dedi. Görünen o ki Kerem ve Altay kapışmasının kazananı belli olmuştu. Okulda birinci seçilmem elbette önemliydi. Fakat asıl büyük sürpriz oyunumun ertesi gün tüm ülkelerde en çok indirilen uygulamalardan biri olmasıydı. Bir sonraki hafta oyun geliştirici hesabıma girdiğimde kazandığım parayı görünce gözlerime inanamadım. Böyle devam ederse çok zengin olacaktım. Ki devam etti de. Şu an Bitcoin hesabımda hatırı sayılır miktarda para var. Peki kazandığım parayla ilk kime ne aldım dersiniz? Öykü diye düşündüyseniz yanıldınız. Matematik öğretmenime çok güzel bir spor araba aldım. Ayrıca tüm kazancımın yüzde yirmisini ona veriyorum. Bunu da sonuna kadar hak ediyor. Çünkü hayatımdaki güzel şeylerin hepsi onun verdiği kurs sayesinde oldu. İlk akşam eve geldiğimde annemle babama olanları anlattım. Sizin de bildiğiniz üzere aramız bir süredir hiç iyi değildi. Hatta oyunumu onlarla mücadele ederek bitirebilmiştim. Bana hiç güvenmemişlerdi. Ama yine de onlar benim ailem. Mutluluğumu paylaşmak istedim. Yemek masasındaydık. Heyecanlı bir şekilde uyandığımda gördüğüm mesajlardan, <laughs> okula gittiğimde herkesin beni kutlamasından, oyunumun inanılmaz beğenilmesinden bahsediyordum. Onlarsa tepkisiz bir şekilde yemek yemeye devam ediyorlardı. Babam bir ara durdu. O halde artık bu oyun zımbırtısı bitti değil mi? Yeterince kafamızı şişirdin dedi. Kulaklarıma inanamadım. Hayır baba bitmedi. Daha yeni başlıyor diye bağırıp mutfaktan çıkıp odama gittim. O akşam henüz ilk gün olduğu için oyunumun dünya çapındaki başarısından, hayal edemeyeceğim kadar para kazanıyor olduğumdan haberim yoktu. Bunları ben bilmediğim için doğal olarak ailem de bilmiyordu. Onlara sadece okulda olanlardan bahsetmiştim. Ancak maalesef beni hayal kırıklığına uğratmışlardı.
Sonraki günlerde artık zengin olduğumu öğrendim. Ama bunu annemle babama söylemedim. Öğretmenime spor araba almam sosyal medyada yayılınca annemin haberi olmuş. Odama geldiler. Bu para meselesi nedir? Sen bu oyundan para mı kazandın? Bize neden söylemedin diye sordular. Evet, çok para kazandım ve hala da kazanıyorum. Size söylemedim çünkü oyunumla ilgilenmediğinize göre kazandığım parayla da ilgilenmezsiniz diye düşündüm dedim. İkisi de sinir oldu. Babam, Altay biz senin aileniz. Senin yaşın küçük. Bankada hesap bile açamazsın. O paraları bize vermen lazım deyince kazandığım paralarla Bitcoin alıyorum. Hiç endişelenmeyin. Bu sayede param durduğu yerde daha da arttı diye cevap verdim. Bu konuşmanın üzerinden aylar geçti. Aileme beş kuruş bile vermedim. Bana sürekli laf sokuyorlar. Babamın yıllarca çalışarak kazandığı parayı ben bu kadar sürede kazandığım için beni çok kıskanıyorlar. Fakat onlara hala hem kızgınım hem de kırgınım. İlk günkü mutluluğumu paylaşsalardı her şey çok farklı olabilirdi. O günkü tavırlarını unutamadığım için onları affedemiyorum. Dün akşam babamı benim Instagram hesabıma bakarken yakaladım. Paylaştığım fotoğrafları büyüterek detaylı bir şekilde inceliyordu. Nasıl baktığını görünce beni ne kadar kıskandığını bir kez daha anladım. Öyküyü arayıp bundan bahsettim. Gülerek, bence abartıyorsun aşkım. Onlar senin ailen dedi. Hayır aşkım, abartmıyorum ve bu şekilde davranmaya da devam edeceğim diye cevap verdim.